Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Metropol oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstatistiklerden baktığımda çoğu izleyicimizin abone olmadığını görüyorum. Hani emek veriyoruz. Abone olarak bizlere ücretsiz bir şekilde destek verebilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak devam edecek bu tarz oyunlarında takipçisi olabilirsiniz. Metropol oyunu arkadaşlar Monopoly, bilindik Monopoly oyununun çok benzeridir. Hatta aynısı diyebiliriz. 2 ile 6 oyuncu arasında oynanmakta. 8 yaş üzerine tavsiye ediliyor. 60 dakika sürüyor yazmışlar ama genelde daha fazla sürüyor arkadaşlar. 60 dakikadan bilginiz olsun. Özellikle 4 ve üzeri oynandığında bayağı zaman alabiliyor. Şimdi kutumuzu açtığımızda bu arada arkadaşlar yani fiyatı da uygun. Tavsiye ederim sizlere de almanızı. Hani Monopoly kadar pahalı değil ve kalitesi de oldukça iyi. Şimdi içini açıp şöyle koyalım oyunumuzu. İçinden çıkanları tanıtacağım önce arkadaşlar. Bir böyle tablomuz var. Bu bizim ana panelimiz. Oyun bunun üzerinden dönecek. Şöyle bırakayım. Oyun kurallarının olduğu bir kılavuzumuz var. Burada yazanların tamamını okudum. Oynayarak da tecrübe ettim ben. Sizlere kısaca özet geçeceğim. İsteyenler buradan da takıldığı noktalara bakabilir. Şöyle paralarımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kapalı bir paketimiz var. Bunu açarak zaten başlayacağız. Tapular burada. Tapuların, hazine bonosunun ve kader çarkının ne işe yaradığını da anlatacağım. Daha önce şöyle bir paketimizi açalım. Şimdi ben size iki kişi üzerinden nasıl oynandığını anlatacağım arkadaşlar. Çok fazla zaman almaması için. Şu metropol yazanları bakın zaten turuncu turuncu kader çarkı yazanları yerine yerleştiriyorum. Hazine bonosu yazan yeşilleri yerine yerleştiriyorum. Bunların ne işe yaradığını oyun esnasında daha iyi anlayacaksınız. Ve şöyle arkadaşlar tapularımız var. Bakın. Renklere göre sıralı. Bizim ülkemizdeki şehirlerin olduğu. Bunların da ne işe yaradığını oyun esnasında anlayacağız. Oyuna başlamadan önce arkadaşlar şöyle para dağıtımı oluyor ve her oyuncu kendine birer tane piyon seçiyor. Mesela ben mavi seçtim. Rakibim beyaz olsun. Herkes kendini başlangıç noktasına şuraya koyacak ve sonrasında başlayacağız.
Şöyle küçük evlerimiz ve otellerimiz var. Bunların ne işe yaradığını oyun esnasında anlayacağız. Bunları da şöyle kenara koyalım. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada her oyuncuya kaçar tane para verdiğimiz yazıyor oyun başlamadan önce. Önce şu paralarımızı bir güzelce yerleştirelim kasaya. Bu da bizim kasamız arkadaşlar. Şöyle bir kolaylık yapılmış bakın. Paraların hepsinin haznesi var. Takibi kolay olması için hepsini kendi ayrı haznesine yerleştiriyoruz. Kırmızıyı koyalım. Hepsinde farklı rakamlar yazıyor. Bu paralar bizim oyun içinde ticaret yapmamızı sağlayacak. Nasıl kullandığımızı da anlatacağım. Bakın hepsini güzelce yerleştirdik. Bunlar oyun esnasında kasaya bakan kişiye kolaylık sağlar. Şimdi paraları dağıtmaya başlayalım. Ne diyor? Her oyuncuya 2 adet diyor 50.000 dolar. İkişer adet 50.000 dolar. Şöyle önümüze koyalım. Her oyuncuya 4 adet 10.000 dolar. 3 ve 4. Şöyle koyalım. 1, 2, 3, 4. Eğer zamanınız kısıtlıysa arkadaşlar para miktarını azaltarak oyunun daha kısa sürmesini sağlayabilirsiniz. Her oyuncuya 1 adet 5000 dolar. Her oyuncuya 1 adet 2000 dolar. Her oyuncuya 1 adet 500 dolar. 2 adet 1000 dolar vermiş. Ve son olarak her oyuncuya 5'er adet 100 dolar. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar şöyle kasayı bir oyuncu kontrol edecek. Şöyle iki tane de zarımız var. Bunları da çıkartalım. Kasayı o oyun boyunca bir oyuncu kontrol eder. Hani kasadan para almaya çalışmayın arkadaşlar. Neticede eğlencesine oynanıyor. Kasaya bakan kişi de düzgün baksın ki oyunun tadı çıksın. Hani hile hurdayı eğlenceye karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Birer tane zar atıyoruz ve büyük atan başlayacak. Atalım. 5 attım. Rakibim de 5 attı. Tekrar atıyoruz. 2, 6. Rakibim başlıyor zar atarak.
4 4. Bakın arkadaşlar beyazdı. Sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Çift attığınızda bir kere daha atma hakkınız oluyor. İkinci kere çift attığınızda bir kere daha atıyorsunuz. Üçüncü kere çift attığınızda Bayrampaşa cezaevine gidiyorsunuz doğrudan. Şimdi çift attığı için nereye geldi? Şanlıurfa. İsterse buraya şu 10.000 doları ödeyerek tapuyu alacak. Bu tapuları toplamak çok önemli. Geldiğiniz yerlerde parasını ödeyip tapusunu alın. Şanlıurfa. Şöyle tapusu burada. Bedeli bakın. 10.000 dolar altında yazıyor. Kira bedeli de 1000 dolar. Kirası da şu en üstte yazıyor. Bakın. Şöyle netleyeyim. Kirası da 1000 dolar. Kiranın nasıl ödendiğini de oyun esnasında bu 10.000 doları kasaya koyuyorum. Oyun esnasında kiranın da nasıl ödendiğini göreceksiniz. Şimdi rakip çift attığı için bir tane daha atacak. 5 5. Bakın bir çift daha attı. 10 ilerliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Manisa'ya geldi. Manisa'nın değerine bakalım. 18.000. 18.000'i ödeyip Manisa'yı satın alacak. Bakın burada da Manisa'nın kira bedeli 2200 lira. 2200 dolar. 18.000'i şöyle 20.000 veriyor. 2000 ben kasadan üstünü vereceğim. Şöyle vereyim. Şimdi bir daha atıyor arkadaşlar. Şimdi çift atarsa üçüncü kere çift olacağı için direkt cezaevine düşüyor. Atsın bakalım. Bakın çift attı. Üçüncü kere. Bu nasıl bir şans? Şimdi cezaevine düşüyor ve cezaevinden 3 tur bekliyor. Eğer 3 tur içinde çift atarsa her tur çift attığı tur çıkacak. Çift atamazsa cezaevinde kalacak. Şimdi ben başlıyorum. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diyarbakır. Kira bedelini ödüyorum ve burayı satın alıyorum. Ne kadar kira bedeli? 10.000 dolar. 10.000 doları kasaya koyuyorum. Burayı satın alıyorum. Şimdi arkadaşlar uzun uzaya anlatmayacağım. Yoksa bu video saatlerce sürebilir. Şimdi temel önemli olayları anlatıp videoyu bitireceğim. Temel mantığını anladınız diye düşünüyorum. Birkaç direkt önemli nokta var. Bunlardan biri kader çarkı. Mesela ben attım, kader çarkına geldim şurası. Şu kader çarkı yazandan bir kart çekiyorum. Ne yazıyor? Döviz yükseldi, 5000 dolar al. Kasadan 5000 dolar alıyorum. Veyahut ceza da çıkabilir burada. Çektiğimizde. Bakın mesela hemen çıktı. 1000 dolar ceza öde ya da bir kader kartı daha çek. Ceza öde ya da kart çek diyor. Ben bir tane daha çekiyorum mesela. Birikmiş nafaka borcu 5000 dolar öde. Bu yazanı kasaya ödüyoruz. Burada kader çarkında yazanları ne yazıyorsa uyguluyoruz. Başka bir yaptırımı yok. Bir de hazine bonosu var. Hazine bonosunu da hemen göstereyim. Bakın o da burada. Buraya geldik diyelim. Hazine bonosu.
Açtık. Çöp vergisi öde. Her ev için 3000 dolar. Her plaza için 12.000 dolar. Kaç tane evimiz varsa çarpı 3000 dolar yüksek bir ceza ödeyeceğiz. Hazine bonosunda. Aynı şekilde al da çıkabilir. Kırmızı ışıkta geçtim, 1500 dolar öde. Bu şekilde cezalar var burada da. Borsadan 5000 dolar kazandın al gibi. Bu arada aklınıza takılan noktaların hepsini yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Monopoly bilen arkadaşlar Monopoly oyununu mu daha çok sevdiklerini, Metropol oyununu mu daha çok sevdiklerini yoruma yazarsa hangi oyunun daha çok sevildiğini yorumlardan görebiliriz. Ve başka önemli noktalardan biri şu serbest bölge arkadaşlar, tamamen boş bir şekilde bekleyeceğimiz bölge. Burada hiçbir yaptırımı yok. Diğerleri şurada limanlar var. Türk Hava Yolları var. Bunları da parasını ödeyerek satın alabiliyoruz. Ve geçelim birkaç önemli noktaya. Başlangıç noktası var. Buradan her geçtiğimizde arkadaşlar tam tur attığımızda burada başlangıçtan geçiş anında 20.000 dolar alıyoruz. Oyunun çok fazlası uzamaması için bazen biz ilk 5 geçişte para alınmayı belirliyoruz. Ya da ilk 10 geçişte ya da belli bir noktadan sonra geçişten para almayı durduruyoruz. Çünkü oyun çok uzayabiliyor. Önemli noktaları anlatayım. Geçelim, bunlar ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar ben 3 tane mavi şeyi topladım. Ya da 3 tane turuncu tapu bende. Şöyle. 3 tane turuncu tapuyu almışım. Tüm hepsini aynı renkleri topladığımda ben buraya geldiğimde mesela zar attım. Zara bakalım şurada. Attım, zarları attım. Nereye geldim? Gaziantep. Benim pulum nerede? Burası. 3 tapu da bende. O zaman şu Gaziantep'teki arkadaşlar diyor ki evlerin her biri için maliyet 5000 dolar. Şöyle netlesin. 5000 dolar. 5000 dolar verip şuradan Gaziantep'e bir tane ev kurabilirim. Ev kurmak oranın kirasını rakiplerimin geldiğinde ödediği parayı artırır. Şöyle göstereyim. İstediğim buraya geldiğimizde yalnız çok soru soruluyor. Şu soruyu bir söyleyeyim. 4 tane eve aynı anda kuramıyoruz. Sadece geldiğimizde bir ev. İkinci gelişimizde ikinci ev. Üçüncü gelişimizde üçüncü ev. Bakın birinci evin maliyeti 5000 dolar. İkinci evin maliyeti 15.000 dolar. Üçüncü evin maliyeti 45.000 dolar. Pardon. Birinci evin maliyeti her bir ev için 5000 dolar. Plaza için de 5000 dolar. Yalnız bir ev kuruluyken gelen rakibim 5000 dolar kira ödüyor. İki ev kuruluyken gelen rakibim 15.000 ödüyor. 3'te 45.000, 4'te 62.000, plaza kurduğum anda 75.000 dolar kira ödüyor. Buraya ikinci kere geldiğimde de bir 5.000 daha verip bir ev daha kurabiliyorum. Şöyle ikinci evi koruyoruz. 4 tane ev olduktan sonra plaza kurma hakkını elde ediyoruz. Plazada bu kırmızı büyük olanı, şu diğerlerini alıyorum. Plazayı koyuyorum.
Evet, içine koyduk. Bu ev ve plaza noktasında anlamadığınız şeyleri sorabilirsiniz. Bu arada mesela iki turuncu, bir mavi bende var. Bir turuncu, iki mavi de rakiplerimden birinde var. Şöyle hemen bir tane maviyi bulayım. Şurada. İstersek arkadaşlar oyun içinde takas serbest. Rakiplerimizle anlaşarak ben turuncuyu alıp kendi faydamı sağlarım. O maviyi alıp faydayı sağlar. İkimiz de üçlü yapmış oluruz. Ve ev kurmaya başlarız. Ev kurmak çok önemli. Oyunun bitirmesini sağlayan olay da o. Kendi içimizde takas ve ev satın alma işlemleri oyuncular kendi içinde anlaştığı sürece serbest. Bunları da kaldıralım. Evleri kurmaktan sonra mesela batma yönünde gidiyoruz. Kirayı ödeyemedik. Hiç paramız kalmadı. Tapularımızı hipotek ediyoruz. Hipotek olayı nasıl? Bakın arkadaşlar. Şöyle Adana 8000 dolar alıp kasadan bunu hipotek ediyoruz. Şöyle. Hipotekli ev de önümüzde şu şekilde duruyor. Diğer evler böyle açık. Bunu hipotek edince kapattırıyoruz. İstediğimiz zaman teminatını ödeyip borcunu geri açabiliriz. Başka anlatacağım bir nokta. Hazine bonusunu anlattık. Şeyi anlattık. Ev kurmayı anlattık. Herhalde yok. Borçlandıkça arkadaşlar, paramız azaldıkça hipotek ederek kasadan para alıyoruz. Tapularımız da bittiğinde o oyuncu batıyor. Tapularını kasaya devrediyor ve oyundan çıkıyor kalan tapularını. Eğer kasada para biterse 6 kişi oynadınız, çok büyük paralar döndü, kasadan çıktı, bir şekilde bitti ki bu olmaz da yani çok istisnai bir şey. Bunu da şöyle açıklıyor. Oyunda en çok parası olan kişi kasaya parasını koyuyor ve onun miktarını yazıyorlar. Kasada para geri arttıktan sonra o oyuncu kasadan parasını geri alıyor. Bu şekilde anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın, cevaplandıracağım. Videoyu beğenerek arkadaşlar ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.